Yes, uh, like you said, uh, we started pretty good with uh, two very good uh, wins against uh, two good good teams, uh, Eyüp and uh, Gaziantep. Uh, after after that, uh, we went in uh, Izmir. Uh, to be honest, and uh, like we all see that this is the that was the one of the toughest away games to to, to, to play.
Evet, belirtmiş olduğunuz gibi sezona iyi bir başlangıç yaptık. İyi, güzel ve güçlü takıma karşı galip gelmeyi başardık. Eyüp ve Gaziantep maçlarından galip ayrılmayı bildik. Sonrasında İzmir deplasmanına gittik. Söyleyebileceğim şunlar ki İzmir deplasmanı bu ligdeki en zor deplasmanlardan biri olarak söyleyebiliriz. Nitekim bir puan alabildik. Sonrasında umut ettiğimiz galip gelmeyi istediğimiz maçlardan galip ayrılamadık. Alanya ve Galatasaray maçları. Galatasaray maçı içinde yüzde elli yüzde ellilik pozisyonlarda detaylara baktığımızda bizim de galip gelebileceğimiz pozisyonlar yakaladığımızı ve galip ayrılabileceğimiz zamanlar ve süreçler oldu maç içerisinde. Pozitif düşünmek zorundayız. Pozitif düşünüyoruz. Nitekim bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Tüm detaylarımızı konuştuk ve bu pazar maçımız var. Bu pazar maçıyla beraber ayrılacağımız galip sonuçla beraber tekrardan taraftarımıza Avrupa hayalini kurdurmayı düşünüyoruz. Evet, bunu birçok kez de daha öncesinde belirtmiş olduğum gibi söyledim. Ben burada bir oyuncuyum. Bu yapının içerisinde yer alan bir e, parçayım. Oyun planı içerisinde bana verilen görevi en iyi şekilde yapmakla sorumluyum. on bir oyuncuyuz. on bir oyuncumuzun da farklı görevleri olabilir. Bize verilen oyun planı içerisinde sadık kalmamız gereken pozisyonlara sadık kalıp en iyisini vermektir. Nitekim ben de bunu yapıp oyun içerisinde galip gelmek için bana verilen pozisyonları en iyi şekilde, en iyi performansımı vererek gerçekleştirmeye çalışıyorum. E, şöyle söyleyebilirim ki motivasyonel anlamda herhangi bir eksikliğimiz olduğunu söyleyemem. Herkesin başarıya endeksli bir motivasyonu var takım içerisinde. Herkes başarı istiyor, başarmak istiyor. Çünkü biliyoruz ki, e, oynadığımız takım gerçekten bu ligdeki büyük bir takım ve daha önceki sezonlarında başarmış, kupaları kazanmış bir takım olduğu için herkesin odak noktası ve motivasyonu elbette ki başarıdır. Motivasyonel bir problemimiz olmadığını söylemiştim. Bireysel hatalarda konuşmak gerekirse, bireysel hatalar evet hepimiz yapabiliriz. Yapıyoruz da çünkü futbol hatalar oyunudur. Ee, defansif anlamda yapılmış bir hata sonrasında golü getirdiğinde bu görünebilir olabilir ama bu hepimizin hatasıdır. Her birimiz bu hatalara dikkat ederek daha sonraki maçlarda daha dikkatli olmaya gayret gösteriyoruz. Görünür kılınmasını istemiyoruz. Sonrasında demek istediğim de, e, motivasyonel bir problemimiz yok. Herhangi bir, e, hataya endeksli ve motivasyonumuzun düştüğü bir söz konusu da yok. Yolumuza devam edip kazanmak istiyoruz. Evet, bu toplantıyı açıkçası fa-, taraftara bir mesaj göndermek için fırsat olarak görüyorum. Son eklemek istediğim bir şey var. Pazar günkü maça tüm taraftarımızı kazanmış olduğumuz maçlardan sonraki, e, atmosfer yarattıkları atmosfer gibi davet etmek istiyorum. Onlara gerçekten ihtiyacımız var. Sahada bize gerçekten ekstra güç olduklarını, bize güven verdiklerini bilmelerini istiyoruz. O yüzden onlara ihtiyacımız olduğu için pazar günü bizle beraber olmalarını ve pazar günü herkesin maça gelmesini istiyorum.
Teşekkürler.
Evet, hafta sonu evimizde Başakşehir Futbol Kulübü'nü ağırlayacağız. Bildiğiniz gibi Başakşehir eee, senelerde, son senelerde Avrupa Kupalarına düzenli katılan bir ekip. Bu sene de eee, hareketli bir transfer dönemi geçirdiler. Kadrolarını ciddi anlamda göster güçlendirdiler ama ligin başında ligde ve Avrupa Kupalarında maalesef arzu, et, arzu ettikleri sonuçları alamadılar, özellikle Avrupa Kupalarında. Eee iki hafta öncesinde de bir teknik adam değişikliğine gittiler. Nuri Hoca ile başladılar. Son iki maç dört puan aldılar. Biraz çıkışa geçtiler. Buraya da gelip burada çıkışlarını sürdürmek isteyeceklerini düşünüyorum. Ama aa, biz de Konyaspor olarak e, Galatasaray ve Alanya maçında yaşadığımız kayıpları takım olarak telafi etmek istiyoruz. E, hazırlıklarımız gördüğünüz gibi iyi geçiyor. İyi bir hafta geçiriyoruz. En iyi şekilde hazırlanıyoruz. E, amacımız burada aa, taraftarımızın, seyircinin desteği önünde iyi bir oyundan sonra iyi bir sonuç alarak tekrar bir ritim yakalayıp o ritimle sezon sonuna kadar gitmek olacak. Umarım da bunu aa, başarabilecek her türlü güce, kaliteye de sahip olduğumuzu düşünüyorum. Yani e, tabii teknik tercih sezon başı e, Kalisic bizim değerli bir oyuncumuz. Diğer e, stoperlerimiz de hafta sonunda belirtmiştim. Uğurcan, e, Adil ve Bazuar'ın olduğu gibi. E, genel olarak çalışmasında e, bir sıkıntı yok. İyi çalışıyor şu an itibariyle. Az önce de kendisiyle de konuştum. E, hepsinin uygun maçına göre strateji belirliyoruz. E, o da forma bulacaktır. Belki bu hafta, belki bundan sonraki maçlarda kesinlikle oynayacaktır. Geçmişte olduğu gibi takımımıza önemli katkılar yapacağını düşünüyorum. Eğer değerli bir oyuncumuz, sadece e, her maç için farklı farklı stratejiler belirliyoruz. Dolayısıyla uygun bir maçta o da e, takımdaki yerini alıp katkı sağlayacaktır. Yani söylediğim gibi arkadaşlar, bu kadro yirmi dört oyuncu dört kaleciden oluşuyor. İçerisinde birçok genç oyuncumuz da var. Ve benim için hafta sonunda belirttiğim için bütün oyuncularım değerli, kıymetli. Esat Boğa geçen sene U on dokuzda oynayan, benim ilk defa A takıma aldığım, hatta Fenerbahçe maçında oyuna bile sokacaktım ama son dakikalarda maalesef yediğimiz golden dolayı şans veremediğim bir oyuncu. Bu sene Erzurum kampını bizde geçirdi genel olarak. Avusturya'ya vize probleminden dolayı götüremediğimiz, e, bizimle idmanlara çıkan, hafta sonu maçlarda bizim oynatamadığımız zaman U on dokuzda oynayan değerli bir oyuncumuz. Diğer oyuncular Utku gibi, Egemen gibi. Onlar da aynı şekilde hem on dokuzda maç oynuyorlar, maç eksiklerini gidermek için. Ee, iyi çalışıyor. Esat gelişim gösteriyor. Birçok oyuncumuz gibi. Genel olarak gelişiminden memnunum. Bu seneki bütün on dokuz maçlarıyla alakalı bilgi alıyorum, rapor alıyorum, takip ediyorum.
E, A takımda da süre bulacaktır. Az önce Kalisic'le ilgili söylediğim gibi her maçın stratejisi farklı e, ama uygun bir maçta e, süre alıp inşallah da bu süreleri arttırarak devam eder. Bizim Konya'mız için, Konyaspor için değerli bir oyuncu. Profesyonel olup olmama noktasında benim e, ben kesinlikle olmasını istiyorum. O yönetimsel bir şey. E, yönetimimiz de bu noktada özverili bir şekilde e, çalışıyor. Muhtemelen en kısa sürede de profesyonel olacağını düşünüyorum. Tamam. Gene e, yani benzer belki cevap vereceğim ama yani ikisi de bizim için çok değerli Egemen'le beraber. Sezona biz Bahadır'la başladık. Sonrasında bir şanssız bir sakatlık yaşadı. Sonrasında Deniz kaleyi aldı ve şu anda da iyi götürüyor. Ee, Deniz'in performansından da e, aldığı süreçten beri genel anlamda memnunuz. Ee, şu anda hazırlıklarımız devam ediyor. Bahadır'ın da oynayacağı maçlar olur ama şu an itibariyle Deniz'le devam ediyoruz. Yok, bizim daha önce de söyledim. Yani benim öyle bir direkt e, on bir, ideal on bir gibi bir düşüncem yok. Maçına göre strateji belirliyoruz. Alanya maçı öncesinde pozisyonel söylüyorsunuz ama değiştirdiğimiz oyuncu sayısı sadece birdi. Örnek sağ bek üzerinden bir eleştiri geliyor. Yohan Anzuna ilk beş maçta, ilk üç maçta hangi pozisyonda oynadıysa topun bizde olduğu kısımda aynı pozisyonda oynadı. Evet, Göztepe ve Alanya maçlarını üçlü savunmalarla oynadık. İlk iki maçı da dörtlü savunmayla oynadık. Bu hafta da şey maçında herhangi bir değişikliğimiz, majör bir değişiklik yapmadık. Ha, yeri gelir maçına göre, stratejisine göre bunu da yapabiliriz ama ben majör bir değişiklik yaptığımızı düşünmüyorum. Sadece bir oyuncu, belki ufak tefek rakibe göre, e, seçtiğimiz kadroya göre teknik adam olarak bunları yapmamız da gerekiyor. Ama e, inanın son iki maçta alınan maalesef arzu etmediğimiz sonuçlar bununla alakalı değil. Galatasaray maçında şunu da tekrar söyleyeyim. Galatasaray maçını evet kaybettik biz ama baktığınızda oyunun hemen hemen bütün istatistiğinde eşit olan, oyuna kafa kafaya oyun ortaya koyan, oyunu yediğimiz gole kadar oyunu daha kontrol eden, hatta öncesinde yüzde yüz gol kaçıran e, karakterli bir Konyaspor takımı olduğunu düşünüyorum ben sahada. Her ne kadar son bölümde seksenden sonra ikinci golü bulabilsek gene farklı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, bence e, kötü oynamadığımız bir maçtı. Çok fazla da son iki haftada çok fazla da büyük bir değişiklik yaptığımızı ben düşünmüyorum.